Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes.
Ben de Michelle, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İsviçre hakkında daha önce konuşulmayanlar, bilinmeyenler ve bizim için ilginç olanlardan bahsedeceğiz.
Videomuza geçmeden önce aşağıdaki butona tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Yandaki bildirimlere tıklayarak yeni videolarımız geldiğinde haberdar olabilirsiniz. Aşağıdaki butona tıklayarak da videoyu beğenmeyi unutmayın.
Birinci madde arkadaşlar, hayvanlarla alakalı hayvan hakları diye bir şey var İsviçre'de ve eğer ki evinizde hayvan beslemek istiyorsanız bunun eğitimini almanız gerekiyor. Eğitimini alıp hayvanı nasıl beslemeniz gerektiğini bildikten sonra ve hayvan haklarından da haberdar olduktan sonra bir hayvana sahip olabilirsiniz ve evinizde besleyebilirsiniz. Hatta ve hatta evcil hayvanınızla birlikte restoranda yemek yiyebilirsiniz. Eğer sosyal bir evcil hayvan istiyorsanız ki bu gine domuzu, papağan, Japon balığı gibi bu hayvanlardan iki tane almak zorundasınız ve eğer ki hayvanlardan bir tanesi ölürse tekrardan o hayvanı ikinci defa almak zorundasınız.
O zaman son golü de ben atayım arkadaşlar. iki bin on yılında hayvanların avukat olup olmamasıyla alakalı referandum yapıldı. Tahmin edersiniz ki hayır çıktı ama bunun referanduma bile gitmesi çok mantıksız. Çünkü bir köpeğin avukat olduğunu düşündüğümüzde ne kadar saçma geliyor kulağa.
Kısacası İsviçre'de hayvan hakları çok ön sıralarda ve tartışılan konulardan bir tanesi. Hayvanların sonuna kadar hakkının savunulması gerektiğini düşünüyorlar. Bu yüzden de hayvanlara en çok değer veren ülkeler arasında İsviçre var.
Dünyanın en uzun merdiveni İsviçre'de bulunuyor arkadaşlar. Dünyanın en uzun merdiveni dediğimizde tam olarak gözünüzde muhtemelen canlanmıyordur. on bir bin altı yüz yetmiş dört basamağı var. Merdivenin uzunluğu ise üç nokta dört kilometre. Gözünüz alabildiğince yukarıya baktığınızda bile ucunu göremiyorsunuz. Öyle düşünebilirsiniz aslında.
Ya da İsviçrelilerin bu kadar zayıf olmasının sırrı bu merdivenlerde sürekli geçmeleri mi yoksa?
Aktivite olarak yapmak isterseniz günler sürecek, onu da söyleyelim. Aynı zamanda merdivenin son basamağı bin altı yüz altmış dokuz rakıma denk geliyor. O kadar yukarıda yani. İsteyerek öyle gidip çıkamıyorsunuz. Aynı zamanda orada da sadece yarışlar oluyor.
Bir diğer madde ise arkadaşlar, İsviçre'de PowerPoint'lere karşı bir parti var. Yani PowerPoint sunumlarını sevmiyorlar. Onlara göre yüzde doksan beş olarak sözlü anlatım daha etkili. Bu yüzden de PowerPoint'in çok saçma olduğunu düşünüyorlar ve daha verimli olduğunu düşünüyorlar. Bu yüzden de PowerPoint sunumlarına karşı bir parti var.
Avrupa'da obezitesi en düşük olan ülke İsviçre arkadaşlar, yüzde on yedi ile. yüzde on yedinin ne kadar düşük olduğunu şöyle anlatayım. Türkiye'nin obezite oranı yüzde otuz üç. İsviçre'de yolda yürüyorken çok fazla kilolu insan görmüyorsunuz.
Biliyorsunuz ki İsviçre'de çok fazla balık ürünleri tüketiliyor. Bu yüzden de insanlar aslında istemeye istemeye zayıf oluyorlar. Ve aynı zamanda da spor aktivitelerini de çok sık yaptıkları için kayak olsun, dağ tırmanışı olsun, trekking olsun hepsini sürekli olarak gündelik hayatlarında yaptıkları için zayıf kalmanın sırrı bu olsa gerek.
İsviçre'de tam yedi tane devlet başkanı var ve kararlarını ortak alıyorlar.
Ayrıca şöyle bir şey var. Bir kişi bile ülke hakkında bir karar verirken çok zorlanıyor ve uzun bir süreç geçiyor. Bunun yedi kişi olduğunu düşünün ve daha kompleks olduğunu düşünün. Bu tam bir kaos ortamı aslında. Her ne kadar iyi gözükse aa yedi kişi takım olarak yedi kişi aslında olmak daha zor ama yine de bunu bir şekilde sürdürebiliyorlar.
Onların da bu duruma bulduğu çözüm ise her sene o yedi kişi arasından bir kişiyi oylamayla seçiyorlar ve o seneyi o kişi devlet başkanı olarak yönetiyor. O yedi kişinin içinden birisiyseniz ve oylamaya katıldığınızda seçilirseniz şanslısınız, devlet başkanı oluyorsunuz. <laughs> İsviçreliler Japonlardan sonra dünyada en uzun ömürlü insanlar olarak gözüküyorlar.
Ortalama yaşama süreci seksen beş sene, seksen beş gerçekten büyük bir rakam.
İsviçrelilerin bu kadar uzun yaşaması benim gözümde şunu canlandırdı aslında. Avrupa'da en az obezite İsviçre'de ve en uzun yaşam İsviçre'de.
Evet.
Bunların birbiriyle bir bağlantısı var ve eğer sağlıklıysanız uzun yaşıyorsunuz. Yine bir dipnot ekleyeyim buraya. Japonların bu kadar uzun yaşamasıyla ilgili bir kitap okumuştum ve kitapta bahsediyor ki yemeğinizi ne kadar çeşitlendirirseniz ve az yerseniz, tabaklarınızı ne kadar küçültürseniz o kadar sağlıklı oluyorsunuz ve bu sayede o kadar uzun yaşıyorsunuz.
Şöyle de bir şey var. Mutluluk da tabii ki de uzun yaşamayla da bağlantılı. Ne kadar mutluysanız, stres seviyeniz azsa o zaman da uzun ömür yaşayabiliyorsunuz aslında.
Buradan bir tavsiye vermek gerekirse sonuna kadar dolu ve büyük bir tabakla sofraya oturmaktansa küçük tabaklarla en az yedi çeşit tabakla sofraya oturup karnınızı o şekilde doyurmanız size çok daha sağlıklı bir gelecek sunuyor.
Çeşit çeşit. Aslında serpme kahvaltı da böyle düşününce çok mantıklı. Çünkü bir sürü çeşit var. Tereyağından birazcık, yumurtasından birazcık. Böyle böyle çeşitli çeşitli yerseniz uzun yaşamanın sırrını siz de elde edebilirsiniz. İsviçre'de yaklaşık olarak evlenme yaşı otuz ila otuz iki erkeklerde, otuz iki kadınlarda otuz. Bu kadar geç evlenmelerinin sebebi aslında evlenmeden önce aynı evde yaşamaları. Aynı zamanda da çocuklarını da otuz yaşlarında yapmaya başlıyorlar. Bu da tabii ki iki tarafın da kariyer yapmak istemesi ve çocuğuna güzel bir gelecek sunmak istemesiyle alakalı. Komiktir ki boşanma oranları İsviçre'de yüzde kırk üç. Söyleyebiliriz ki özgürlüklerine fazlaca düşkünler ve sıkıldıklarında hemen boşanabiliyorlar. Zaten kadın hakları da İsviçre'de gelişmiş olduğu için istedikleri zaman boşanabiliyorlar ve özgürlüklerine kavuşabiliyorlar. Ama bu kadar geç evlenmelerinin sebebi çocukları için her şeyin hazır olması ve tabii ki de kendi hayatlarında çoğu şeyi yaşayıp sonrasında çocuğuna güzel bir gelecek sunması aslında.
Hemen küçük bir detay eklemeden geçmeyelim. Avrupa'daki en geç anneler İsviçre'de arkadaşlar. Gülerek başladığıma bakmayın arkadaşlar. Bu gerçekten hem ilginç hem garip hem komik. İsviçreliler köpeklerini belediyeye kaydettirmeleri gerekiyor. <laughs> Köpeğinizi büyüklüğüne, ağırlığına ve yaşına göre köpeğinize vergi ödemeniz gerekiyor. Hem çok değerli bir köpeğiniz var, hem vergisini ödüyorsunuz, hem belediyeye kaydettiriyorsunuz. Birileri buna hayır demeseydi köpeğinizi avukatla yapabiliyordunuz. Yani çocuk yapmıyorlar, aslında köpek besliyorlar onun yerine. Bize birazcık garip geldi. Hani çocuksuzluktan dolayı mı köpeğe veya evcil hayvanlara bu kadar değer veriyorlar? Bir tartışma konusu. Şunu söylemeden geçmeyelim. İsviçre'ye gittiğinizde insanlara duyduğunuz saygı kadar köpeklere de saygı duymanız gerekiyor. Çünkü başınız belaya girebilir. Eğer köpeğiniz çok farklı bir işi gerçekleştirebiliyorsa belki devlet de bununla ilgili maaş verebilir size. Çünkü vergi istiyorsa maaş vermesi de zorun. İleride bununla ilgili bir yasal şartlandırma görebiliriz İsviçre'de.
Sürekli olarak hayvanlara Yeni haklar tanıyorlar ve sürekli yenilikler getiriyorlar. Bu yüzden de vergiler önemli deyip belediyeye kaydedip vergilerini zamanında ödemelisin diyorlar. Biliyorsunuz ki İsviçre'nin çikolatası çok ünlü. Peki bu İsviçreliler çikolata seviyor mu, sevmiyor mu? Dünyada en çok çikolata tüketilen yer İsviçre. Tabi bunun da sebebi muhtemelen kaliteli çikolatalarıdır. Kişi başına on kilo üç yüz gram çikolata tüketiyorlar. Bu bayağı on kilo bayağı çok aslında.
<laughs> Bayağı çikolatayla besleniyorlarmış gibi gözüküyor aslında. Biz de İsviçre çikolatalarını yerken her seferinde niye bu kadar güzel çikolata yapıyorlar diyorduk. Onlar demek ki deneye deneye bulmuşlar bu formülü.
Bir diğer garip bulduğumuz şey ise İsviçreliler bodrum katlarında bulunan çamaşır makinelerini kullanıyorlar. Türkiye'de herkesin kendi çamaşır makinesi var ve ortak kullanılmıyor. Zaten ortak kullanılması da pek hijyenik sayılmaz. Ama İsviçreliler bir çamaşırhanelere sahipler bodrum katında. İçine para koyarak da çamaşırlarını yıkayabiliyorlar. Genellikle sıra oluyor. Kim hangi gün yapacağını tahtaya yazıyor. Başka şekilde çözümler buluyorlar. Bu tamamen nerede yaşadığınıza bağlı. Ama çamaşırhane diye bir gelenek var. İsviçreliler de bu yüzden de çamaşırlarını ortak çamaşırhanelerde yıkıyorlar.
Orada bir evde yaşıyorsanız muhtemelen eviniz küçük ve evinizi çamaşır makinesiyle doldurmak istemiyorsunuzdur. Bu yüzden böyle bir çözüm bulmuşlar.
Çok mantıklı bence. Şimdi söyleyeyim ki diğer Avrupa ülkelerinde de bu çamaşırhane var. Ben çok garip karşılamıyorum. Hatta daha mantıklı diye düşünüyorum. Aynı zamanda da çamaşırlar çalınmıyor. Oraya istediğin şekilde koyuyorsun. Kimse kimsenin çamaşırına bakmıyor, dokunmuyor veya çalmıyor dediğim gibi. O yüzden bence çok da garip bir şey değil. Genellikle çamaşır makinesinin yanında kurutması da oluyor. Çamaşırını bitirdikten sonra kurutmayla da evinde uğraşmıyorsun. Çünkü genellikle çamaşır makinesinin yanında kurutmalar olmuyor. Bizim evlerimizde de olsun, başka yerlerde de olsun. Ama bu iki aleti koyaraktan çamaşır işini çok basit halledebiliyorsunuz. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Elimizden geldiği kadar sizlere en ilginçlerini bulmaya çalıştık. Bir sonraki videomuz hangi ülke olsun bunu yorumlara yazabilirsiniz ve o ülkeyi sonradan sizlere çekebiliriz. Dediğimiz gibi videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın ve bize abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know.